Harbi mi diyorsun lan? Tamam lan aslansın. Ne oldu lan? Allah'ımı Ozinin yerini bulduk. Harbi mi diyorsun lan?
Söyle yerlerini kurtul oğlum.
Bilmiyorum abi. Anam babam ölsün bilmiyorum.
Bırak söylemesin ya. Bu ibreti alem olsun diye dedim. Ondan sonra yakaladıklarımız bülbül gibi ötecek zaten.
Öleceksin lan öleceksin. Ulaş'ın sikinde misin lan sanki? Bu ne sadakat amına koyayım lan?
Ulaşacağımız birini ver, götü kurtar.
Abi vallahi bilmiyorum.
Milletinin ait sen misin lan? Sikik! Konuşsana!
Söyle kardeş.
Neredesiniz abi?
Biraz meşgulüz baba. Bir ameliyat var. Bitirince arayayım seni.
Dur dur abi. Ozinin yerini bulduk.
Namusuna mı?
Namusum abi ya. İt adasının orada buluşacak.
Tamam baba. Biz siz hamle yapmayın. İcap etmez ha.
Tamam abi.
Burakgil, Ozi'yi bulmuşlar. Uğraşmayak bu götle.
E bunu?
Bunu kafana takma.
Yürüyün gidelim o zaman.
Gidelim baba.